Şimdi sağ sinyalimizi verelim biz. İleriden yolun sağından Tekstilkent yolundan Kuzey Marmara'ya bağlanacağız. Ufak bir gaz verebilirsin. Sağdan ayrılmayacaksın ama. Evet. Şimdi gazı da keselim böyle. Artık bir frene geçelim hemen. Virajı gördüğümüz an hızımızı düşüreceğiz. Sağ şerittesin. Ayrılma sağdan. Küçük bir gaz ver. Belli ki bu yolda beni başka bir yola bağlayacak.
Hı hı.
Yol gittikçe hafiften çevir böyle bir. Arkayı da bu arada takip et.
Hı.
Çok da hızlanmasın araba. Ona da izin verme. Biraz gazı kes, ufak minik frene geç. Evet, yol daraldı. Arkayı da takip et. Ortala yolu. Değil mi? Arkadan da açabilirler. Şimdi sen kendi şeridinde kal, sağ şeritte. Sonra sola açacağız ama şu virajı bir bitirelim. Acele etmeyelim. Virajlarda mümkün mertebe geçmemeye çalış. Önce bir şu önümüzü bir görelim. Arkadakiler herkes bir yerlerine, yurtlarına bir yerleşsin. Sağda gidiyor şu anda akıcı bir şekilde zaten. Evet, yol gittikçe hafif çevir. Çok kırma, çizgileri takip etme. Evet, devam et. Hafif hafif. Çok kırarsanız çok girer sol tarafa doğru o. Topla şimdi burnunu. Şimdi ver bakalım sol sinyalini. Evet, dikiz aynana bak, sol aynana bak, temiz. Hafif kır. Sol ön tekerin girdi, topla. Değil mi bu? Aynen, doğrudur. Güzel hamle geldi. Yokuş aşağıya fren kontrol yolu. Bak değil mi? Zeminde yatay çizgiler geldi. İşte kameralar var burada. Uzağa bakıyorsun hep. Çizgilere bakma. Yani sol ve sağ aynalara da bakma şu anda. Kayarsınız. Şeritte durmak için sol ve sağ aynalara bu hızlarda bakılmaz. Gerek yok. Onu şehir içinde yavaş trafikte yapabilirsiniz. Gazı kes, frendesin. Aynen, yol gittikçe çevir. Güzel. Sağ tarafa aç hafiften. Tamam, güzel. Hep uzağa. yedi sekiz saniyede bir de dikiz aynana bak. Hızın kaç? altmış beş. İyidir. Evet. Tamam. Girsin. Biraz gazı kes. Ufak minik frene geç mesela. Değil mi? Duruma göre hareket et. Çok uzaktaki arabayı izle. dört beş araba ilerisine bak. Biraz daha gaz alabiliriz. Tamam. Orta şeritteyiz ama orta şeritte de hızımız gayet iyi. Biraz daha verebiliriz hatta gaz. Bak neler yapıyorlar değil mi?
Evet.
Evet, biraz daha gaz alalım. Gitsin, gitsin, gitsin.
Yani giderken de aynı bir şey geldi başıma, gidiyordum.
Tabii, tabii. Evet.
Yani öyle bir geldi, bir öyle bir kırdı ki böyle sanki bana çarpacak gibi.
Yaparlar. Tabii. Makasa geçerler maalesef.
Aynen.
Çok da tehlikeli bir harekettir. Biraz daha biz gaz alalım. Şu kamyonete de bakmayalım hiç. Kendi şeritinden, kendi yoluna bak sen. Önün açıksa ver gazı geç. Hiç ona bakma. Sen yoluna adapte ol. Yolunu takip et.
Tamam, aynen bu şeritten hiç ayrılmayacağız. Orta şerit güzel. Şu an yetmiş üçlere çıktın. Gayet iyidir. Trafiğin akış hızındasın. Bir sıkıntı yok. Biraz daha gaz alabiliriz. Girsin o kıyıyor bak. Takip et onu. Heh, değil mi? Bak orada sağdakiyle bir sorun yaşadı. Değil mi? Yani onları da izleyin.
Hı hı.
Geniş bakın olaylara. Sadece kendi şeridinizi düşünmeyin yani.
Evet.
Öne de geniş bakacaksınız, arkaya da geniş bakacaksınız. Hamleleri takip edin. Ona göre de pozisyon alın güvenli bir şekilde.
Hı hı.
Tamam, devam ediyoruz dümdüz. Hala orta şeritteyim. Benim çünkü e, Yavuz Sultan Selim bağlantım gelmedi hala.
Hı.
Gazı keselim. Yine ufak minik frene geçelim. Bak sağdan açmaya başladılar. Bak çift açıyorlar, görüyor musun? Tamam. Yine şeritindesin. Aynen. Yine sağdan katılım geliyor.
Evet.
Evet. Yine bırakalım arabayı aksın gitsin. Biz bu şeritten ayrılmayacağız zaten. İstoç bağlantısı da geldi.
Hı hı.
Sen bu şeritten dümdüz gideceğiz. Sonra kuzeye bağlanacağız. Ver bakalım birazcık daha gaz. Evet, iyidir. Şimdi bir sağ sinyal ver bakalım. Önce sinyalini veriyorsun. Sinyalini verirken sinyale bile bakma. Bak şimdi sağ aynana. Temiz değil mi?
Evet.
Ama sinyal açık kalsın. Sinyali tam aç. Şimdi temiz. Hafif kır. Sağ ön tekerin girsin. Topla. Sinyali kapattık. Frendeyiz. Yani sinyal için bile bakma. Artık eliniz alışsın değil mi orada? Sinyale bakarken bile araba kayar yani orada.
Tamam.
Sinyali verirken de aynaya bakma. Önce sinyalini ver. Şimdi yine sağ sinyalini ver. Sinyalle işini bitir. Şimdi sağını ve dikizini takip et. Temiz mi?
Evet.
Temiz. Hafif kır. Sağ ön tekerin girdi. Topladın. Sonra sinyalini kapattın. Sen sinyal verirken hemen bakmaya çalışıyorsun. Yapmayın bunu. Gerek yok.
Tamam.
Sinyal verden önce bir şeridinde sabit. Evet. Kuzey Marmara bağlantısını yapacağız. Artık ayağın frende olsun. Artık gazı kes bak. Hızlar düşsün diyor değil mi?
Evet.
Uyarılar geldi. yetmişte elliye düşür dedi. Evet. Şimdi küçük tatlı bir gaz ver. Yeter o kadar fren. Kademeli bir şekilde kır ama çok hızlanmasın araba. Zaten keskin bir viraj.
Hı.
E, Kuzey Marmara bak solumuzda. Birazdan oraya bağlantı yapacağız zaten.
Hı hı.
Arkadakileri de takip et. Solunu da takip et. Hangi arabalar nerede? Var mı yok mu? Bu şeritte bitebilir, daralabilir. Yine gazı kes, ufak minik fren. Tamam. Tekrar biraz gaz alalım. Devam ediyoruz düz. Bak şerit bitiyormuş. Evet, arkayı da takip et. Güzel. Şimdi sol sinyalimizi verelim. Önce sinyalini ver. Evet. Taralı offset'i kullanmıyorsun. Kesikli çizgilere kadar gidiyorsun. Bu arada sol aynanı takip etmeye başla ama. Biraz daha gidelim. Evet. Evet. Müsait mi? Müsait.
Evet.
Hadi gir. Hafif kır, gaz ver. Hızlan. Sol ön tekerin girsin. Bağlandı. Sinyali Açık kalsın. Sonra bir tane daha orta yapacağız. Şu minibüs bir gitsin ama. Değil mi? Minibüs gitsin. Mesafe açılsın. Temiz mi şimdi?
Evet.
Temiz. Hafif kır.
Aynen.
Sol ön tekerin girdi. Topladık, aldık ortaya, bitti.
Aynen.
Mis, temiz hareket. Sinyali kapattık.
Hı.
Şimdi artık kuzeydeyiz. Bundan sonra böyle gideceğiz. Haydi bakalım, değil mi?